İslam dünyasının en kıymetli emanetlerinin yer aldığı Hadimü'l Haremeyn sergisi Elazığ'da kapılarını ziyaretçilere açtı. Kabe örtüleri, Sakal-ı Şerif ve Peygamber Efendimizin ayak izi gibi kutsal emanetlerin sergilendiği etkinlik büyük ilgi görüyor. Elazığ Belediyesi Kadın Yaşam Merkezi tarafından organize edilen sergi, Ahmet Tevfik Ozan Fuar ve Kongre Merkezi'nde 7 ila 12 Nisan tarihleri arasında her gün 10 ila 21 saatleri arasında ziyarete açık olacak. Sergide Hz. Muhammed'in Sakal-ı Şerifi, Kabe'nin dış örtüleri, Ravza-i Mutahhara çinileri ve halıları, Peygamber Efendimizin ayak izi, Hicaz Demiryolu tren bileti gibi yüzlerce kutsal obje yer alıyor. Sergiyi Elazığ'a getiren ekipten Güvenç Taşar, serginin Türkiye'nin ilk ve tek gezici kutsal emanetler sergisi olduğunu belirterek şunları söyledi.
Elazığ'da gönlü geniş insanlarla karşılaşmak nasip olacak ki biz buraya geldik. Sergimiz 6 gün boyunca açık kalacak. Sabah 10, akşam 9 saatleri arasında herkesi bekliyoruz inşallah. Ortalama 50 adet parçamız var. Bunların arasında en çok ilgi görenler haliyle sakalı şerifimiz, Kabe örtülerimiz, Peygamber Efendimizin ayak izi, Peygamber Efendimizin kabir toprağı, bunlar gibi birçok parçalar var. Hepsini söylemeyelim, sürpriz olsun inşallah. Sergimizde orijinal olan ve orijinal olmayan ürünler var. Orijinal olmayan ürünler sadece bizim yaptırdığımız, bizim haricimizde insanların pek görebilecekleri, sergilerde karşılaşabilecekleri parçalar değil. Türkiye'deki ilk ve tek gezici kutsal emanetler sergisi mantığıyla oluşturulmuş bir sergi. Burada amacımız şu. <clears throat> Türkiye'de insanlar genelde bu tip etkinlikleri, bu tip faaliyetleri sadece Ramazan ayı içerisinde görmek istiyorlar. Biz de bunu mukabil diyoruz ki Ramazan haricinde camilerimizin kapısına kilit mi vuralım? Mekke'nin, Medine'nin kapısına kilit mi vuralım? Bizler Müslüman ülkede yaşıyoruz. Dolayısıyla biz Müslümanlığımızı her an yaşamak hissiyatı ve ihtiyacı içerisindeyiz. Dolayısıyla amacımız Türkiye'de bu tip güzel oluşumları sadece Ramazanlara, sadece belirli zamanlara hapsetmek değil, zamanın tamamını yayabilmek. Sakalı Şerif insanlarımız görmek istiyorlar, haklılar ama bunu neden sadece Ramazan'da görsünler? Ramazan haricindeki zamanlarda da buyursunlar, gelsinler, görsünler, istifade etsinler, gönüllerindeki o coşkuyu arttırabilsinler. Biz de buna hizmetkar olabilelim inşallah. Görüşmelerimiz var. Nasip olursa Ankara Beypazarı'na gideceğiz. Oradan sonra kesin olmamakla beraber Ankara Nallıhan var. İstanbul taraflarına görüşmelerimiz var. Onun haricinde yurt dışı için birkaç görüşme durumu söz konusu oldu. Almanya, Hollanda, İsveç, Danimarka, Fransa gibi yerler ama şu an belli değil. Günden güne artacaktır inşallah.
Elazığ Belediyesi Kültür Müdürlüğü Kadın Yaşam Birimi Eğitmeni Meral Çakar da serginin Ramazan ayı sonrası da manevi atmosferin sürdürülmesi amacıyla düzenlendiğini belirterek, vatandaşlarımız bu kutsal emanetlerle birebir tanışarak hem tarihi bir yolculuk yapıyor hem de ruhen derinleşiyor dedi.
Yaşamasını, onunla beraber bütünleşmesini istedik. Bunda Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür etmek istiyoruz.